Hayırlı sabahlar arkadaşlar. T L T detoksumuzun üçüncü aşamasında probiyotik yükleme yapacağız. Bunun için e, yoğurt suyu kullanacağız. Ev yapımı yoğurdun böyle üstünde biriken yoğurt suyu e, veya peynir altı suyu, o da olur. E, bu şekilde ne yapıyoruz? E, bağırsak floramız düzeliyor. Bunu içtiğimiz zaman, bununla ilgili bir kür yaptığımız zaman. E, aynı zamanda geçirgen bağırsak düzeliyor e, ve bağışıklık sistemimiz de güçleniyor. E, bunu her zaman e, içmenizi tavsiye ederim. Yani en azından haftada bir kere bir bardak e, normal zamanda da içmenizi tavsiye ederim. Biz bunu dediğim gibi kürümüzde, e, T L T Detox kürümüzde en son aşamamızda kullanacağız Allah'ın izniyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.